Türkiye Perakendeciler Federasyonu bir rapor açıkladı. O rapor tüketicinin artık kampanyaları çok sıkı takip ettiğini ortaya koydu. Adeta kampanya avcısı olan tüketici gıda dışındaki kozmetik, kişisel bakım, tekstil gibi temel ihtiyaç olmayan özel harcamalarında frene bastı. İşte raporun detayları efendim.
Kampanyaları takip ediyoruz. Market alışverişleri, temizlik malzemeleri gibi.
Tekstil üzerine kıyafettir, işte ev tekstili olsun.
Ben şu an sınava hazırlandığım için kitap indirimlerini takip ediyorum.
Öğrencisi, çalışanı, emeklisi tüketici kampanya takipçisi oldu. Markaları sıkı sıkı takibe alındı.
Bakliyat olabilir, yağdır, salçadır, internet alışverişleri falan da zaten onlar da böyle çok teşvik edici. Hani indirim, indirim, indirim.
Türkiye Perakendeciler Federasyonu bu yılın ilk üç ayına ilişkin rapor hazırladı. Vatandaşın kampanya takiplerinin sürekli bir hal aldığı açıklandı.
Kampanyaları yakından takip edenler yıl içerisinde özel günleri kaçırmıyor. Çünkü anneler günü, babalar günü, sevgililer günü ve kadınlar günü gibi özel günler için birçok marka özel indirim yapıyor ve milyonlarca tüketici bu indirimlerden faydalanıyor.
Rapora göre vatandaş gıda gibi temel harcamalara ağırlık verdi. Kozmetik ve kişisel bakım gibi kalemlerde frene bastı. Yani bazı harcamalardan kaçınıldı.
Aslında hepsinden kaçınmalıyım. <laughs> Ya kredi kartına yüklenmemeye çalışıyorum ama kredi kartı bana yüklendikçe yani hepsinden kaçmaya çalışıyorum.
İndirimlerden ve kampanyalardan zamanında haberdar olmak da çok önemli. Çünkü uçak biletinden tatil paketine, kıyafetten kozmetiğe birçok marka üyelerine özel ya da kısıtlı kampanyalar sunuyor. İşte o indirimlerden faydalananlar çok ciddi kar sağlıyor.
Kredi kartı alışverişlerinde bile bankaların yapmış olduğu promosyonları, indirimleri, bunları bile takip ediyoruz.
Bir bütçe planı hazırlıyoruz ilk önce. O plan doğrultusunda elimize gelen ham para ile ilgili giderleri önce belirliyoruz.